Darbe gecesi bütün samimiyetimle hemen darbeye karşı koydum. Bursa Valisi İzzettin Bey'e ilettim. Ondan sonra geldim, o kahramanca mücadelemi yaptım. Ben darbeye yumruk vurdum. Darbeci albayla boğuştum. Yaka paça sürükledim. Silahlıkları kapattım. Silah alan askerleri önledim. Garnizona hakim oldum. Makama gittim. Makamda asıl suçu öğrenince gözaltı kararı aldım. Sayın Başsavcımız Abdülkadir Bey'i aradım. Ona izah ettim. Israrla da yapalım dedim. Sabaha filan da kalmasın dedim. Çünkü bir sabaha kalma şeyi oldu. Asla dedim. Suça girmiş. Tamam dedi. Peki paşam dedi. Ben zaten garnizon komutanı sıfatımla yapıyorum bunları. Yetkim var. Askeri ceza kanununda yetkim var. Ben tüm generalim. Ya yaptım bunu. Ben yaptım bunu. Yüzbaşıyı gönderdim. Kapıyı açtırdım. Polis istedim. Polisimizi ben istedim. Polisimizin haberi yok ki. Darbenin ertesi sabahında ben mükafat beklerken, onore edilmeyi beklerken Ankara'dan haber alıyorum. Sayın İçişleri Bakanı darbe gecesi Efkan Ala Bey'i ve onun bakan müsteşarı Selami Altınok Bey'e benim şurada herkesin gözü önünde yaptığım şu kahramanca mücadelemden hiç bilgi verilmiyor. Ve diyorlar ki geldi, dokunmadı, o da darbeye Osman Gazi'ye gitti. Ve beni darbeye girişti diye ilk listeye yazıyorlar. İnsan olan insana bunu yapar mı ya? Beni Yurdakul Akkuş'la aynı listeye yazıyorlar. Ben darbeye girişmiş. Darbenin ertesi sabahı saat on bir buçuk. Jandarma Genel Komutanlığı'nda bana bu işlemi yapıyor. Bursa'daki bazı makamların benim rolümü inkar etmesiyle de güç buluyorlar. Peki ben gelmeseydim ne olacaktı? Kan gölüne dönmeyecekler miydi? Peki darbeciler kazansaydı ne olacaktı? Ertesi sabah o yumruk vurduğum darbeci beni o nizamiyede Yurdakul'la infaz etmeyecekler miydi? Her iki durumda da kaybettim. Sonra ortaya çıktı. Çok üzüldüm. Çok sağ olsun, çok değer verdiğim bir vali yardımcımız epey bir zaman sonra bana dedi ki paşam seninle ilgili valilikte rapor hazırlandı. Nasıl dedim ya, anlayamadım. Dedi ki bakanlık seninle ilgili rapor istedi. Ey tamam, beni de çağırırsınız, otururuz. Benim aşikare bir mücadelem var. Beni önce darbeye girişti diye yazıp seksen bir ile de hemen fakslıyorlar. Onurumu beş paralık ediyorlar. Ardından da garnizonda da darbe yok. Gözaltını da o yaptırmadı. Ben yaptırmamışım. Ben polisi çağırmamışım. Ben yüzbaşıyı göndermemişim. Kapıyı aç dememişim. Orada Osman Gazi'deki askerlere emrimi ilet dememişim. Ama Ahmet Alağaçlı Bey mahkemede öyle demiyor. Seyfullah Paşa emir komuta etti diyor. O yüzbaşıyı gönderdi diyor. İşte Daha bu düzeltilmedi. Hukuk devleti bunu kabul eder mi? Böyle bir şey olur mu? Sayın Cumhurbaşkanımız savcılarımızın kura töreninde diyor, ben de evde izliyorum. Adalet diyor, hakkı hak edene teslim etmektir, vermektir. Benim hakkım darbeyi böyle kahramanca önledikten sonra darbeci diye yazılmak mı? Ondan sonra hiçbir şey yapmadı diye resen hukuksuzca emekli edilmek mi? Bütün hukukçular bunda büyük bir hak ihlali var diyor. Ama ben de devletimizin konuya el atmasını bekliyorum. Bakınız, ben darbe gecesi çok açık bağıra bağıra bu emir kanunsuzdur, ben emri Cumhurbaşkanımdan alırım diye bağırdım. Bursa'da e, ben emri Cumhurbaşkanımdan alırım diye saat yirmi üç otuzda bağırdım. Beni Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne nasıl sunuyorlar? Sayın Cumhurbaşkanımız Seyfullah Paşa, ben vatanın milletin emrindeyim, haram yemedim, ben emri Cumhurbaşkanımızdan alırım, dinlemiyorum bu emri diye haykırdı diyorlar mı? Darbeciye yumruk vurdu diyorlar mı? Seyfullah Paşa'mız darbeci albayı sürüm sürüm süründürdü milletin önünde diyorlar mı? Silah alan askerleri durdurdu, önledi, her şeye emir komuta etti, gözaltını yaptırdı, sabaha bırakmadı diyorlar mı? E Sayın Cumhurbaşkanımıza bunu kim diyecek? Sayın İçişleri Bakanımız diyecek. Sayın İçişleri Bakanımız beni böyle rapor etti mi Cumhurbaşkanımıza? Hukuk, hukuk hak edene hakkını vermektir. Hukukta zaman yoktur. Şu kadar zaman geçmiş, bu kadar zaman geçmiş. Ben bekliyorum. Ben devletime, ben bir Allah'a, bir devletime iman etmiş insanım. Ben, benim bir tek bağlılığım var. O da mensubu olmaktan onur duyduğum büyük Türk milletidir.